Halan uyudu mu?
Uyudu. Çok yorulmuş taşınma falan.
Halan demişken neydi bugünkü hali öyle? İki çift laf etmemize izin vermedi.
Ne yapalım canım? Onun karakteri böyle.
Bence uyarmalısın. Kadının dilinin ayarı yok.
Öyle mi? Bence bu konuda birbirinize çok benziyorsunuz. O yüzden sen kendin konuşmalısın.
Beni sinirlendirmeye çalışıyorsan bil ki başardın.
Kimsenin seninle uğraştığı falan yok Alev. Hatta kimse senin farkında bile değil.
Yatmayacak mısın?
Yatacağım.
Nerede yatacaksın?
Ben burada yatarım.
Nevresim yok. Zaten benim sıram. Ben yatarım bu hafta orada.
Şu bir türlü uyamadığımız sıra.
Ne?